Ve'fu anna ya Rahim. Vağfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ey mahlukatı yoktan var eden, hata ve kusurlarımıza bakmaksızın biz kullarına mağfiret kapısını açan, zayıfların yardımcısı, günahların bağışlayıcısı, alemlerin yegane sahibi olan Yüce Rabbimiz, bizleri en güzel biçimde yarattın, sayısız nimetlerin içerisinde bulunuyoruz. Bu nimetlerin en büyüğü bize ihsan ettiğin İslam, iman ve Kur'an'dır. Bizleri ebediyen bu lütfundan ayırma ya Rab. Ya Rabbel Alemin, sana sonsuz şükürler olsun. Sen bütün mahlukata merhametli, bilhassa müminlere lütufkarsın. İnanmış insanlar olarak bizler de senin huzuruna geldik. Sana yönelip ellerimizi açtık, yalvarıyoruz. Dualarımızı kabul eyleyip bizleri huzurundan boş çevirme ya Rab. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Kıyamet gününün tek sahibi sensin. Bize orada lütfunla, merhametinle, ebedi saadetin ve cennetinle ikram eyle ya Rab. Yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. Bizlere ilahi rahmet hazinenden bol bol yardım ihsan eyleyip bizleri ibadetin, itaatin hayırlı yolundan ayırma ya Rab. Ya Rabbel Alemin, iman ve hidayet üzere devamlı olmayı, müttakilerin yolundan gitmeyi, şu kısacık dünya hayatımızı iffetimiz, şerefimiz ve haysiyetimizle geçirmeyi nasip eyle ya Rab. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin, alemlere rahmet olarak gönderdiğin sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin senin yüce zatından istediği bütün hayırlı ve güzel şeyleri biz de senden istiyoruz. Onun sığındığı her türlü kötülükten biz de sana sığınıyoruz. Hazreti Muhammed Mustafa hürmetine ibadetlerimizi, dualarımızı, hayır ve hasenatımızı kabul eyle ya Rab. Ya Rabbel Alemin, bizleri bağışla. İmanda, İslam'da, ibadette, hayır ve hasenatta daim kıl. Ya İlahi, bizleri ilahi rahmetine erişen, iki cihan saadetine kavuşan kullarından eyle ya Rab. Ya Rabbel Alemin, ilahi rahmetine sığındık, merhametine güvendik. Bize acırsın, bizi affedersin diye ellerimizi açıp huzuruna geldik. Sen affedicisin, affetmeyi seversin, bağışlamayı seversin. Bizleri de bağışla, bizleri de affeyle Allah'ım. Bizleri de affeyle Allah'ım. Bizleri de affeyle Allah'ım.
Ya Rab, senden geldik, sana döneceğiz. Senin rızanı ve hoşnutluğunu arıyoruz. Senden lütfunla cennetini, dünya ve ahiret saadetini, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatini istiyoruz. İhsan eyle ya Rab. Ya Rabbel Alemin, topraklarımızı bereketli kıl, mahsulümüzü bol eyle, cümlemizi bol, bereketli ve helal rızıkla rızıklandır ya Rab. Ya Rabbel Alemin, dünya ve ahiretle ilgili bütün hayırlı isteklerimizi bizlere nail eyle ya Rab. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Uzun zamandan beri yurtlarından, yuvalarından çıkarılan, Siyonist İsrail'in zulmü altında inim inim inleyen Filistin'deki, Gazze'deki kardeşlerimize yardım eyle. Fedai can edenlere rahmetinle, merhametinle muamele eyle. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eyle ya Rab. Ya Rabbel Alemin, yurtlarını, beldelerini, şehirlerini koruyan kardeşlerimizi muzaffer eyle. Onlara yardım eyle ya Rab. İlahi ya Rabbi, zalimleri kahru perişan eyle. Zalimleri birbirine düşür. Zalimleri zalimlere musallat eyle ya Rab. Ya Rabbel Alemin, onlar birbirleriyle uğraşırken müminleri salimen muzaffer eyle ya Rab. Zafere ulaştır ya Rab. İlahi ya Rabbi, Kudüs, Gazze ve Doğu Türkistan başta olmak üzere dünyanın çeşitli bölgelerinde zulme maruz kalan kardeşlerimizin cümlesine yardımını esirgeme ya Rab. Ya Rabbi, bizim şanlı ordumuz, peygamber ocağı, her biri Muhammed anlamına gelen Mehmetçiğimiz, tarih boyunca bütün medeniyetlerimizde, kurduğumuz tüm devletlerde her zaman zalimlerin karşısında, mazlumların yanında yer aldı. İlahi ya Rab, şanlı ordumuzu, güvenlik güçlerimizi karada, havada, denizde her zaman ve her yerde mansur ve muzaffer eyle ya Rab. Birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle ya Rab. Devletimizi, milletimizi ilelebet payidar eyle ya Rab. İlahi ya Rabbi, gerek tarih boyunca cephelerde, gerekse şu anda vatanımızın, sınırlarımızın içerisinde ya da ötesinde vatan müdafası için fedai can eden bütün şehitlerimize rahmet eyle. Gazilerimize şifalar ihsan eyle. Hayırlı ömürler nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, gençlerimizi, çocuklarımızı vatan, bayrak, devlet, ezan gibi din, iman, Allah, peygamber sevgisiyle yetiştirebilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle. Ya Rabbel Alemin, kandil münasebetiyle okunan hatmi şerifleri, mevlidi şerifleri, getirilen tekbiratı, ezkarı yüce katında kabul eyle. Ya ilahi, okunan hatmi şeriflerden, Kur'an-ı Kerimlerden hasıl olan ecru mesubatı, Evvelen ve bizzat Fahri Kainat, alemlerin efendisi, Peygamber Efendimiz Habibi Hüda Muhammeden Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin aziz, pak, münevver, mütahhar, mücella ruhu tayyibelerine hediye ediyoruz. Haberdar eyle ya Rabbi. Peygamberimizin âlinin, ashabının, tabiinin, tebe-ü tabiinin, eimme-i din, müçtehidin, Nevverallahu merâgibehum ve cealel cennete mesvâhum hazaratının ervahına hediye ediyoruz. Haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Hazreti Adem aleyhisselamdan Peygamber Efendimiz'e kadar gelmiş geçmiş bütün peygamberan-ı izam ve Resul-ü Fiham hazaratının ervahına hediye ediyoruz. Haberdar eyle ya Rabbi. Dini mübini İslam için, vatanı, milleti, bayrağı için şehit olmuş şühedanın ervahına hediye ediyoruz. İkram eyle ya Rabbi. İsimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, bizlere de bir Fatiha yok mu diye bekleşen bir cümle mümin ve müminatın ervahına hediye ediyoruz. İkram eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu anda huzuru maneviyende toplanan, dualarımıza el açıp amin, amin diyen cemaatimizin bir cümle geçmişlerinin ruhlarına hediye ediyoruz. İkram eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Cümle geçmişlerimizin kabirlerini purnur, makamlarını âli, mekanlarını cennet eyle. Ya Rab, bizler de onların halleriyle halleneceğimiz zaman ol kelime-i tayyibe-i münciye-i mübareke ki buyurun, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çene kapayabilmeyi cümlemize ve cümle ümmeti Muhammed'e nasip ve müyesser eyle. Ya Rabbel Alemin, şu mübarek gece hürmetine dualarımızı kabul eyle. Hasta kulların var, şifalar bekleşen şifalar ihsan eyle. Dertli kullarına devalar ihsan eyle. Borçlu kullarına edalar ihsan eyle. Vatanımızı, milletimizi, memleketimizi, biladı İslam'ı her türlü semavi ve arazi felaketlerden muhafaza eyle. Ya Rab, bizleri kendine layık kul, Habibine layık ümmet eyle. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.